Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama Minecraft demeyeyim, Monstercraft, çünkü oyunun adı Monstercraft gerçekten. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir yer yapmıştım. Tamam mı? Sonra da video yapıyordum. Yani ilk bunları şey falan video yapıyordum. Sonra da birden video kapandı. Niye bilmiyorum. Sonra da baktım silinmiş. Niye? Onu da bilmiyorum. Dedim ki kendime bir tane daha video yapayım. Pardon. Video çıktı. Tamam. Şimdi şöyle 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 şunları şöyle yapacağız. Böyle bir ev yapıyorum. Arkadaşlar, bu arada da artık yani Minecraft çekemeyeceğim büyük bir ihtimal. Çünkü benim adı neydi şeyim vardı. Adı neydi? Şey ya bunu da kır. Şey, benim bilgisayarım Windows 7 idi. Bunun için yani normalde Windows 7 olunca çok berbat oluyor bilgisayar. Yani berbat değil de iyi ama yani bilgisayarın içindekiler çok iyi. Yani mesela işlemcisi i7 mesela. Bunun için ben de kendime dedim ki yeter artık, Windows 10 olmasını istiyorum falan filan. Sonra da öyle işte gittim. Bak yani elektronik şey bakkal oluyor ya. Ben gitmedim aslında. Babam gitti. Dedi ki bir tane bildiğimiz bir tane kişi vardı. İnternet CD falan çalışıyordu. Evet. Babam ona dedi ki şey, Windows 10 CD'nin var mı? O da dedi ki var. Niye? Bizim çocuk falan filan dedi. Öyle işte. Sonra da dedi ki tamam, bir şey olmaz, veriyorum. Tabii ki yani parasını verdik. Sonra da neredeydi cam? Sonra da getirdik işte falan. Babam aldı. Yok. Babam Windows 10 aldı. Sonra da eve geldi. Eve gelince de ben de çok mutlu oldum. Onu indirdim. Sonra da unuttum. Minecraft silinmiş. Ama silinmedi aslında. Hani şöyle bir şey var. Minecraft'ta eskiden bir tane şey, adı neydi? Flash'a koymuştum, yüklemiştim. Onu hatırladım. Flash'ı getirdim. İçine koydum. Ama Minecraft diyor ki internet lazım. İnternet açabilmek için Öyle falan filan filan, yani internet bağlamamıştık hala bilgisayara. Bu dosyayı yükleyeyim şey tanıtılmadı. Bunun için şeyde arayın. Şeyde arayın, neydi adı? İnternette arayın. Bunun için ya internette arayın falan demiştiler. Sonra da ben de internete girdim. Baktım. İnternette bağlamamıştık hala. Unuttum. Babama söyledim. Babam dedi ki internet bağlayabilmek için bir tane şey, adı neydi? Bir tane şeyimiz vardı. Flash gibi bir şey. Onu bağlıyorduk. Sonra da işte internet falan çalışıyordu. Ama maalesef onun da şeyleri silinmişti. Yani dosyaya tanıtılmadı. Bunun için internette falan arayın diyordu. Sonra da diyorlardı ki adı neydi? Neydi adı? Şu neydi adı ya? Adı neydi? Dosya yüklenebilmek için interneti falan açın dedi. Zaten biz interneti koymak istiyoruz. İnterneti yükleyebilmek için internet istiyor. Ne kadar mantıksızca. Onu kendime söyledim. Sonra da babama söyledim. Bak Flash'ın içinde eskiden yüklemiş miydik onun bilgilerini? Yüklemişiz. Ama bu sefer de bizim eski bilgisayar Windows 7 84 GB'mış. Ama yani GB değil ya, pardon. 84 bitmiş. Bunun için de babam dedi ki biz dosyayı falan yükle. Biz de unutmuştuk tabi. Bizim Windows 10 64 bit. Sonra da yükledim işte, babama söyledim, olmuyor. Olmuyor. Sonra da babam eve geldi. Dedi ki al, belki bununla olur. Sonra da bir daha olmadı. Öyle bir kızdık. Öyle işte. Sonra da babam hatırladı. Dedi ki bu Windows 10'u şey 64 GB ya, 64 GB diyorum hala. 64 bit yapmamış mıydık?
Ben de söyledim ki evet yapmış. Evet. Ama biz Windows 10'u 80 64 bit yapmıştık. Şey adı neydi? Sonra da onu bilince artık şey falan olamıyordu. Yapamıyorduk yani şeyi. Bu arada da biraz çöküyor oyun. Yani öyle işte ya bir daha reklam ya. Hadi şimdi şunları yapayım. Tamam, şimdi neydi ya? Neyi konuşuyorduk? Evet, 64 bitte bizim Windows 10. Bunun için çalışmadı internet. Ve yani gitti her şey. Ama yani interneti bağlayabilsek oluyor. Babam şimdi düşünüyor ki, diyor ki 60 başka bir tane flash getirelim. Onu takalım. Bu hani flash dediğim hani şöyle internete bağlanabilmek için öyle bir tane flash yapmışlar. Bizim internet biraz uzak da benim odamdan. Bunun için de şu babam kendisine diyor ki yenisini alalım, yenisini alalım. Ben de diyorum ki al al. He, yani eve geliyor, diyor ki unuttum. Yani çok çıldırıyorum ben. Hani adı neydi, diyorum ki niye unuttun falan filan, biraz kızıyorum. Diyor ki he işe gidiyorum geliyorum çok yoruluyorum falan diyor. Yani onun da bir hakkı var da. Yani şimdi bu ev oluyor mu olmuyor mu? Bence güzelce oluyor. Bence güzel şimdi. Şimdi bir de adı neydi? Bir tane hikaye daha söyleyeyim. Yani böyle hikayeler duymak istiyorsanız yani aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve adı neydi? O videoyu yükleyeceğim. Hani size dedim ya bir anda video kayboldu falan. Onu bulursam belki galeriye yüklenmemiştir. İnşallah yüklenmemiştir. Başka bir yere yüklenmiştir. Çünkü büyük bir ihtimal ben SSD'ye koymuşumdur. SSD ne ya? Karta koymuşumdur. Benim şeyimin içinde kart var. Telefonun içinde. Ona koymuştur belki. Bunun için Şey. Bu arada da benim skinime bakarsanız biraz güzel de gösteremiyorum şimdi. Biraz gıcık oldum. Yani arkadaşlar benim skinimi alabilmek için Nova skin'e girin. Kadir K2 yazın. Ama alt tire. Alt tire Kadir K'sı büyük Kadir sonra da tire alt tire tabi. Yani ya reklamlar ya. Evet, alt tire sonra da adı neydi? Alt tire yani hani alt çizgi var ya, onu koyuyorsunuz sonra da K yazıyorsunuz. Öyle bitti. Şöyle yazınca benim skinim çıkıyor. Ama ya bir daha söyleme. Ya arkadaşlar Kadir K2 değil. Kadir hani alt çizgi sonra da 2. Ya bir daha yanlış söyledim ya. Bu ne ya? Şimdi adı neydi? Biraz uyuyayım bence. Bence şöyle uyuyalım. Hangi yeri boş? Şunu gerekmiyor. Tamam şimdi uyuyalım. Uyu lan. Uyuyamıyoruz. Evimin önünde iki tane monster var. Hadi uyu. Uyu lan. Uyuyamıyorum. Evin içinde yaratık var. Yuh lan size. Ben buraya uyuyacağım ya. Burası da nere be? Uyuduk. İyi. Şimdi. Ne uyumuyoruz ya? Ne oldu? Şimdi niye uyumuyoruz ya? Niye uyumuyoruz ya? Ne oldu be? Yatak mı bozuldu? Lan ben neredeyim ya? Bismillah. Ben buraya kaçam. En iyisi uyudum. Hadi. Lan üstümde zombi. <laughs> Ama inşallah bir daha uyanırsak. Ya niye uyumuyorum ya? Doğru ya, bu biraz öyle kasıyor. Niye bilmiyorum. Ama abarttın yani. Bir saattir uyumuyorsun ya. Hadi. Üstümde zombi zıplıyor bir de. 2. Üçüncü yok mu?
Bence oyundan çıkıp geri gireyim. En iyisi. Tamam. Şimdi bir daha gireyim. Şimdi olur bence. Az önce hiç uyuyamıyordum ben. Bence şimdi şuraya uyuyayım. İçeride dolu zombi. Hah, mis gibi. Uyuduk. Şöyle. Evin içindeki yataklar. Ya ben sizin yataklarınızdan içine çıkacağım ya. Kapat ya. Ya bu nedir ya? Arkadaş video aslında reklam yapıyorsunuz ya. Boş verin, ben şunları keseceğim biraz sonra. Ölün geberin lan. Sen de geber. Pislik. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bu iki video çıkacak. Bu evin yapımı. Yani evin yapımı ve içi falan yapacağım. Öyle öyle gibi bir şeyler yapacağım. Sonra da öyle bilmiyorum işte. Yani evi falan yapacağım. Belki maç sahası falan yaparım. Şöyle ya kendime kapattım ya. Ne kadar gerizekalıyım. Yani arkadaşlar ben de bir defa böyle bir eskiden bir tane kanalım vardı. Onun adını söylemeyeyim. En iyisi. Böyle bir tane yorum yazmış bir kişi. Buna çok kırılmıştım. Bunun için başka bir kanal açmıştım. Dedi ki ben de dedim ki ne kadar geri zekalıyım dedim. Ve sonra da yazmış ki yani o kadar kızgın oldum ki yazmış ki videonun içinde küfür et yu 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 yu. Sonra da böyle herkes geldi bana şöyle oldu. Herkes bana mesela normalde ben çok iyi like falan alıyordum. Belki bazıları biliyordur belki benim kimin olduğunu. Ama ses çıkartmıyordum o. Ya konuşmayı öğrenmeliyim ya. Şimdi şunu alalım. Sonra şimdi bence ev güzelce güzel. Üstünde şu olmasaydı daha güzel. Aa, bir şey olmaz. Boş ver ya. Tamam, ben biraz siyah alayım bundan. Yol yapan biraz daha. Yani böyle. Yani ne kadar kızım ona. Herkes bana yu falan atmayı falan yorumlara şey yapmaya başladı. Sonra da yani eskiden sonra da adı neydi? O kişi hani sonra da artık yorumları hep kapatıyordum o şeyde. Sonra da yazmış ki O korktun mu falan filan. Yani şöyle herkes bana you falan diyordu. Bunun için yorumları artık kapattım. Hiç kimse artık yorum atamıyor. Sonra da eskilerine gidiyorlar. Yani ne kadar terbiyesizlik görüyorsunuz. Ne kadar terbiyesizlik olduğunu görüyorsunuz. Yani geliyor. Ben adı neydi? Videoyu çekiyorum. Ne kadar falan. Ne kadar gerizekalıyım falan dedim kendime. Sonra diyor ki o küfür etti, küfür etti, küfür etti, küfür etti falan dedi. Sonra da herkes de arkasından öyle bir laf çıkardı. Sonra da şöyle şuralara da şeylerden koyayım. Sonra da herkes geliyor bana falan şöyle böyle. Sonra da yani görün, ben en az bakın en az 20 like alıyordum. Bu şey gelince, adı neydi, bu çocuk gelince bana şöyle böyle deyince yani o kadar like'larım indi ki yani yüzü bile geçti dislike'lar. Dislike. Yüzü geçti bakın. 100. Yani o derece yani. Herkes bana falan. Sonra da eski videolarıma gidiyorlar. Ya niye gidiyoruz? Yani sonra da sonra da adı neydi ya? Sonra da şeyi kapatınca yorumları diyorlar ki en son koyduğum videolara diyorlar ki korktum mu korktum mu falan diyorlar. Sonra da yani geri zekalı küfür değil aslında. Yani aslında mesela öyle dersen, lan geri zekalı gel lan buraya falan dersen o küfür. Ama böyle geri zekalı falan dersen yani öyle, yani şakasına öyle gibi bir şey oluyor. Sonra şakasına değil de böyle yani mesela bir şeyi yanlış yaptın. Sen bir kişi geri zekalı dedi ya. Geri zekalı. Yani geri zekalı yani geri düşünce gibi bir şey mi? Yani öyle. Siz anladınız. Ben buraya bir kılıç alayım. Bu zombileri öldüreceğim ya. Ne kadar... Bu arada da zombileri öldürünce videonun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi neredeydi? Bu örümcek. Örümcek evin üstüne çıkıyor. Niye çıktın lan? Biz öl. Geber. Öl. Öl. Bu arada da Creeper ne kadar garip bu oyunda. Göstereyim mi? Durun.
Bakın. Creeper. Nasıl bir yüzü var. Tipsiz. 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 Öldü. İneklerin de biraz garip. Ya reklam reklam reklam. Çıkmadı lan. <laughs> Bakın böyle çıkmadı. Bakın domuz biraz da garip. Yani garip olmayan tek şey koyun boyunda. Ve zombi ve iskelet. Başkası da vardır büyük ihtimal. Bu ne lan? Evin... Bismillah. Kapıyı mı tutuyordun lan sen? Gel lan. Öl. Mesela küçük zombi hala eski. Olduğu gibi yerinde. Ama çok hızlı. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lan içeride bir şey mi var ya? Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi evi yaptık. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada da aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Görüşürüz. Kapattık mı?